Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok kolay bir poğaça tarifi, diğer tarif, diğer poğaçalardan çok farklı bir poğaça. Malzemeler: elli gram margarin, bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurtanın beyazı, sarısını üstüne sürmek için aldım, ayırdım. Un, kabartma tozu. Derin bir kaba yoğurdumu koyup sıvı sıvı yağ, yumurta, margarinimi koyup karıştırıp iyice karıştırdıktan sonra kabartma tozuyla unu koyacağım. Kabartma tozu. Bir tatlı kaşığı toz da koyacağım. Onu gene koyuyorum. Çok yumuşak bir hamur elde, elde edeceğim. Bir bardak un daha koyacağım.
Hamurum oldu. üç, üç su bardağı un kullandım. Şimdi küçük parçalar, küçük parça alacağım. İçine peynir koyacağım. İsterseniz zeytin de koyabilirsiniz. Ben peynir koyacağım. Gördüğünüz gibi ben tepsime koyup hamurum biraz yağlı. Biraz yağlı, bir de yumuşak olması gerekiyor. Sert olursa hiç güzel olmaz. Şimdi hamurun sert olmaz, yumuşak olması gerekiyor. Peynir koyup kapatıp fırın tepsime koyup cam. Poğaçalarımı fırın tepsisine hepsini koydum. Yumurta sarısını süreceğim. Yumurta sarımı sürdüm. Şimdi çatalla şekil vereceğim.
Susam süreceğim biraz üstüne, üstüne poğaçanın üstüne süreceğim. Şimdi inceden ısıttım. Fırında alt üst kızarana kadar pişireceğim. Poğaçalarım pişti. Gördüğünüz çok güzel görünüyor. Çok yumuşak bir poğaça. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdi de herkese afiyet olsun.